Gastrosentez'e hoş geldiniz. Bugün yediğiniz bir tabak yemeğin arkasındaki binlerce yıllık tarihi, bir fincan kahvenin dünyayı nasıl kökünden değiştirdiğini ve en önemlisi yemeğin bizi nasıl biz yaptığını anlamak için müthiş bir yolculuğa çıkıyoruz. Atalarımızın yaktığı ilk ateşten geleceğin laboratuvar yemeklerine, medeniyeti şekillendiren o 5 büyük sıçramayı birlikte inceleyeceğiz. Hazırsanız yemeğin destansı tarihine dalalım. Aslında her şey yaklaşık 200 yıl önce söylenen bu basit ama çok derin sözle başlıyor. Bana ne yediğini söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. İşte bu, bizim de bugünkü analizimizin temel taşı. Çünkü düşünsenize, yediğimiz her lokma, yaşadığımız coğrafyadan inançlarımıza, ekonomik durumumuzdan sosyal statümüze kadar kim olduğumuza dair inanılmaz ipuçları taşıyor. Peki, bu destansı yolculuktaki rotamız nasıl olacak? İşte yol haritamız. Ateşin keşfiyle başlayıp tarım devrimi, medeniyetlerin sofraları, kıtaların buluşması ve sanayi devrimi derken geleceğin mutfağına kadar uzanacağız. Her bir durak bizi bugünkü yemek kültürümüze getiren bir devrimi simgeliyor. Ama durun, bu zaman yolculuğuna başlamadan önce bazı temel kavramları bir netleştirelim. Ne dersiniz? Gastronomi kelimesini hep duyuyoruz. Peki ama bu tam olarak ne demek? Çünkü bu sadece güzel yemekler yapmakla ilgili değil. Arkasında bir sanat, bir bilim ve koca bir kültür var. İlk olarak karşımıza gastronom çıkıyor. Bir gastronom en basit haliyle iyi yemeği seven, kaliteli malzemenin ve lezzetin kıymetini bilen kişidir. Onlar için yemek yemek sadece bir ihtiyaç değil, gerçek bir keyif, bir tutku meselesi. Gurme ise bu işi bir üst seviyeye taşıyor. Sadece iyi yemeği sevmekle kalmıyor, aynı zamanda eğitimli bir damağa sahip. Yani bir yemeğin içindeki o incecik baharat notasını, bir şarabın hangi üzümden geldiğini ya da bir peynirin ne kadar olgunlaştığını tadarak anlayabilen kişi o. Ve zirvede gastronomist var. O artık işin üstadı. Sadece lezzeti değil, yemeğin arkasındaki bütün hikayeyi bilir. Tarihini, kimyasını, üretim süreçlerine, ekonomisine, hatta sosyolojiyle olan bağını. Kısacası yemeği bir bütün olarak gören ve anlayan gerçek bir uzman o. Tamam, artık terimler cebimizde olduğuna göre insanlık tarihinin akışını değiştiren o ilk büyük devrime, o iki dev adıma geçebiliriz. Ateş ve tarım. İşte bu an, insanın doğanın kurallarına boyun eğmekten çıkıp doğaya kendi kurallarını yazdırmaya başladığı an. Her şey küçücük bir kıvılcımla başladı. Atamız Homo erectus'un ateşi kontrol etmeyi öğrenmesi sadece ısınmak ya da yırtıcılardan korunmak anlamına gelmiyordu. Hayır, bu bildiğiniz ilk mutfak devrimiydi. Pişirme sayesinde yiyecekler daha kolay sindirilir hale geldi, vücudumuz daha fazla enerji almaya başladı.
Bu ekstra enerji de nereye gitti biliyor musunuz? Doğrudan beynimizin gelişimine ve belki de en önemlisi o ateşin etrafında toplanmak ilk sosyal yemek masasını kurdu. Bağlarımızı güçlendirdi. Ateş bizi insan yaptıysa tarım da bizi medeni kıldı. Ama bu bir gecede olan bir şey değildi. Bakın tarım, Mezopotamya'nın bereketli topraklarında filizlendi ve binlerce yıl süren yavaş bir yolculukla bütün Avrupa'ya yayıldı. Bu avcı toplayıcılığın sonu ve yerleşik hayatın, yani köylerin ve şehirlerin başlangıcının hikayesiydi. Peki tarımın en büyük etkisi neydi? İnsanları toprağa bağladı. İşte bu bağlılık ilk büyük medeniyetlerin kurulmasını sağladı ve kurulan her medeniyet kendi coğrafyasıyla, inançlarıyla, değerleriyle kendine özgü, eşsiz bir mutfak kültürü yarattı. Bu tablo aslında her medeniyetin yemeğe kendi imzasını nasıl attığını çok güzel özetliyor. Mısır'a bakın, hayatları tamamen Nil Nehri'ne endeksli, dolayısıyla mutfakları da öyle. Yunanistan'da zeytin ağacı sadece bir yiyecek değil, kültürün ve felsefenin ta kendisi. Çin'e gittiğimizde ise işin içine Konfüçyüsçülük gibi felsefeler giriyor ve yemek bir denge sanatına dönüşüyor. Roma ise devasa bir imparatorluk, her köşesinden getirdiği malzemelerle tarihin ilk füzyon mutfaklarından birini kurmuş. Kısacası her birinin sofrası kendi kimliğinin bir aynası. Ve şimdi geldik belki de tarihin en dramatik, en lezzetli sıçramasına. Kıtaların binlerce yıllık yalnızlığının bittiği ve tabaklarımızın bir daha asla eskisi gibi olmadığı o büyük buluşma anına. Şu listeye bir bakın. Sadece bir anlığını düşünelim. Domates olmasaydı İtalyan mutfağı neye benzerdi? Patates olmasaydı İrlanda, biber olmasaydı Hint mutfağı. Hayal edebiliyor musunuz? Mümkün değil. Bu kıtalar arası takas olmasaydı bugünkü dünya mutfakları diye bir şey kesinlikle var olamazdı. Şimdi zaman makinemizi biraz ileri saralım ve 18. yüzyıla, yani endüstriyel buharın ve devrimci fikirlerin havada uçuştuğu bir döneme gidelim. Bu çağda yaşanan iki büyük devrim, iyi yemeği sadece soyluların tekelinden alıp sokağa, yani halka indirdi.
Bu gerçekten de tarihin en ilginç buluşmalarından biri. Bir düşünün, bir yanda Fransız devrimi yüzünden işsiz kalmış, saray mutfaklarında yetişmiş dahi şefler var. Diğer yanda ise sanayi devriminin zenginleştirdiği, parası olan ama evinde böyle yemekler pişirecek ne vaktime de hizmetkarı olan yepyeni bir orta sınıf. İşte bu iki grup Paris sokaklarında buluştuğunda restoran dediğimiz şey doğdu. Dışarıda yemek yemek artık bir lüks değil, yeni bir sosyal aktiviteydi.
Restoranların doğuşu daha bireysel bir devrimken, 20. yüzyıl yemeğin tamamen endüstriyelleşmesine tanıklık etti. Teknoloji ve dev şirketlerin yükselişiyle tarladan sofraya uzanan o eski tanıdık yolculuk yerini devasa bir üretim bandına bıraktı. Yerel ve taze olanın yerine kitlesel üretim ve standart lezzetler aldı.
Bu gördüğünüz rakam, Amerikalıların 1970 yılında fast food'a harcadığı para. Tam 6 milyar dolar. O dönemin ekonomisi için bu devasa bir rakamdı ve yepyeni bir yeme alışkanlığının doğuşunu haber veriyordu. Peki ya bugün? Bugün bu rakam tam 240 milyar dolar. 40 katlık bu akıl almaz artış sadece bir endüstrinin büyümesini değil, bizim yaşam tarzımızın, zaman algımızın ve yemekle kurduğumuz ilişkinin ne kadar kökten değiştiğini gösteriyor. İşte bu baş döndürücü büyüme bizi son durağımıza, yani günümüzün en büyük mutfak ikilemine getiriyor. Bilinç ve seçim çağına. Artık durup sorguluyoruz. Ne yiyoruz? Yediğimiz şey nereden geliyor? Sağlığımıza iyi geliyor mu? Bir yanda hız ve verimlilik, diğer yandaysa sağlık ve doğallık. Tam ortada kalmış durumdayız. Aslında bugün bir markete girdiğimizde tam olarak bu üç yol ayrımında duruyoruz. Bir yanda bize zaman ve para kazandıran pratik, endüstriyel gıdalar var. Diğer yanda anneannemizin mutfağını hatırlatan doğal ve organik ürünlerin olduğu tezgahlar. Ve üçüncü yolda ise bilimin bize sunduğu, besin değeri artırılmış, laboratuvarda geliştirilmiş geleceğin gıdaları. Hepimiz her gün, her alışverişimizde bu üç seçenek arasında bir tercih yapıyoruz. Ve bu da bizi hepimizin cevaplaması gereken o büyük soruyla baş başa bırakıyor. Yarının sofrasını hangisi kuracak? Hız ve verimlilik mi, gelenek ve doğallık mı, yoksa geleceği tasarlayan bilim mi? Sizin cevabınız ne olurdu? Atamızın ilk ateşinden geleceğin bu karmaşık sofrasına, yemeğin ve insanın destansı öyküsündeki bu beş büyük adımı birlikte attık. Bu gastro sentez analizinde bize katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Eğer bu yolculuk hoşunuza gittiyse videomuzu beğenmeyi ve gastronomi dünyasının derinliklerine yapacağımız yeni yolculuklar için kanalımıza abone olmayı unutmayın, olur mu? Şimdi asıl sıra sizde. Yorumlarda bu son soru hakkındaki düşüncelerinizi merakla bekliyoruz. Sizce yemekteki bir sonraki büyük devrim ne olacak? Fikirlerinizi bizimle paylaşın, gelin hep birlikte tartışalım.